Merhabalar, Derm House Güzellik Merkezi olarak herkese sağlıklı günler dileriz. Bugün sizlere merkezimizde uyguladığımız Hydrafacial işlemini tanıtacağız. Hydrafacial bir cilt temizleme yöntemidir. Aynı zamanda soyma, yenileme, cildi canlandırma aşamalarını da bünyesinde barındırır. Cihazımızın birden fazla başlığı bulunmakta. Aynı zamanda cilt tipine uygun farklı farklı solüsyonları vardır. Hepsini cildin durumuna göre, ihtiyacına göre bakım içerisinde kullanıyoruz. Hydrafacial işlemine başlamadan önce cildi yağ, kir ve makyajdan arındırmak için temizleme aşamasıyla başlıyoruz. Şimdi cildi temizledikten sonra gözeneklerin açılması için buhar işlemine geçiyoruz. Buhar işleminden sonra önce sıkma işlemi yapıyoruz. Bu aşamada cihaza geçmeden önce cihazda temizleyemeyeceğimiz derin siyah nokta ve kapalı komedonları elle temizleyip sonrasında cihaza geçiyoruz. Şimdi sıkma işlemimiz tamamlandı. Bu aşamadan sonra cihazla ilk olarak temizleme aşamasıyla başlıyoruz. Şu an yaptığımız işlemde cihazımız vakum yaparak ciltteki siyah noktaları temizliyor. Aynı zamanda da vakum yaparken cilde bırakmış olduğu solüsyonlar da cilt tipine göre yağ dengesini sağlıyor. Birinci aşama tamamlandıktan sonra ikinci bir solüsyonla tekrar başlıyoruz. Temizleme aşaması bittikten sonra cilde tonik uygulaması yapacağız. Şimdi yüksek frekans uygulaması yapacağız. Bu uygulamada sıkma işleminden sonra cildi dezenfekte etmek amacıyla kullanılıyor. Şimdi ultrason işlemine geçiyoruz. Bu aşamada cildi bakım aşaması. Öncelikle bizim kullanmış olduğumuz Doktor Baumann ürünlerinin özel serumlarından birini seçiyoruz cilde uygun olarak. Sonrasında da cihazın ultrason başlığını kullanarak deri altına ürünün tamamen emilmesini sağlıyoruz.
Bakım aşamasından sonra şimdi maske aşamasına geçiyoruz. Maskede de yine cilde uygun siyah nokta ve sivilce oluşumunu engelleyen bir maske uygulayacağız. Maskemizi uyguladıktan sonra yaklaşık bir on beş dakika kadar bekleyeceğiz. Şimdi maskemizi temizliyoruz. Şimdi maske aşamasından sonra jet peel uygulaması yapacağız. Jet peel uygulaması sadece bu cihaza özel bir sistemdir. Cilde, e, soğuk basıncı kullanarak, e, canlandırıcı bir serum gönderiyor. Bu basıncın etkisiyle de bu serum cildin çok altlarına kadar inebiliyor. Şimdi cihazın yine kendisine özel led ışık işlemini yapacağız. Bu aşamada kırmızı ışık kullanacağız. Kırmızı ışık hem gözeneklerin sıkılaşmasında hem de cilt altında kolajen üretiminin desteklenmesinde yardımcı oluyor. Yaklaşık bir beş dakika bu şekilde cilde ışık veriyoruz. Son olarak cilde uygun, e, göz kremi ve nemlendiricilerimizi sürüp bakımı bitiriyoruz.